Merhabalar, hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyi ve sağlıklısınızdır. Arkadaşlar bu hafta 19-25 Haziran haftası Aslan burçlarımızın yükselen Aslan, Ay burcu Aslan ve Güneş burcu Aslan olan arkadaşlarımın açılımını başlatalım. Tarot açılımını istiyorum. Bakalım ne gibi durumlar, olaylar sizin için söz konusu. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Açılımımız, okumamız bitene kadar dedikten sonra başlattık arkadaşlar. Bu hafta aslanları ne gibi durumlar, olaylar bekliyor bakalım. Wow, aslanlar bu hafta şanslı yıldız kartımızla. Siz şanslı bir haftadasınız ama bunu görmek istemiyorsunuz. Öteliyorsunuz. Bunu çok fazla ya da göremediğiniz bir hafta söz konusu da olabileceğini söyler kartlarımız. Evet arkadaşlar, sizler başlayalım hemen. Eski bir partneriniz söz konusu, bu hafta gelme ihtimalinin çok yüksek olabileceği kadar çocuklar veya çocukluk, eski hayallerin veya planların canlanması bu hafta söz konusu. İçinizdeki çocuğu kucaklayacak, geçmişteki insanların veya aşk maceralarınızın geri gelme döneminin olasılığını romantik bir şekilde eskiyi düşündüğünüzü ve ruh ikizim, ruh eşim dediğiniz bu partneriniz bu hafta gelme ihtimalinin çok ama çok yüksek olduğunu ve bu gelir ise çok fazla adım atmadan önce, harekete geçmeden önce çok fazla dikkatli plan yapıp ama sonra işe koyulacaksınız. Bu partnerinizin geleceğinin bilincinde olan aslan burçları harekete geçmeden önce dikkatlice plan yapacağınızı bize söylüyorsunuz. Ve kendinizi sadık hissettiğiniz olay veya durum neyse, kişi veya kişiler kimlerse kendini adamış, koruyucu, evhamlı olacağınız bir hafta. Harekete geçmeden önce planlarınızı dikkatle planlarınızı dikkate alarak işe koyulacaksınız. Çok fazla ayrıntılara dikkat edecek, mükemmel zamanı bekleyen aslanlar ve sizi gözetleyen, stoklayan bu partneriniz olabileceği kadar bir yeni kişi de olabileceğini söylüyor. Bu eski partneriniz size duyarlı bir şekilde açık kalpli, deneyimsiz, anı anına uymayan bu partnerinizle ilgili bir mesaj almanız söz konusu bu hafta. Yeni duygusal deneyimler tekrardan kazanabilir. Romantik bir karşılaşma söz konusu sizinle bu kişi arasında. Sosyal davetlere ve etkinliklere katılacak olan sizler bu kişiyle orada ani ve beklenmedik bir karşılaşma yaşayabileceğinizi ve duygusal anlamda da bir konuşma, görüşme olabileceğini söyler. Siz bu hafta şanslı bir haftadasınız. Geleceğinizi parlak olduğuna güveniyor. Hayallerinizi gerçekleşecek. Zor zamanlar sona erdireceksiniz. Olumlu değişiklikler bu hafta söz konusu. Tünelin ucundaki ışığı artık görmüş aslanlar. Sihirli bir fırsat yakalamayı başaramamak, işte başaramadığınızı düşünüyor. İşin özünü anlayamayan aslanlar günlük hayatınızdaki dikkatinizi dağıtan şeyleri, hoşnutsuz olduğunuz ve canınızı sıkan bu durumları kendi dünyanızda kaybolduğunuzu düşünüyor ve artık bu üzüntüden uyanmanızın gerektiğini sistem de size söylüyor aslında arkadaşlarım. Artık dileklerinizin gerçekleşmesi için çaba sarf edeceksiniz. Sosyal çevrenizden yardım isteyebileceğiniz bir haftadasınız. Şansınıza güvenin. Aşkınız bu hafta dediğim gibi bu eski partneriniz duygusal anlamda size şanslı bir haftaya girip bir eylemsellik isteyebilir, karşınıza çıkabilir, stoklayabilir ya da bir sosyal ağ üzerinden mesaj atabileceğini söylüyor. Evet, parasal anlamda da bu hafta bir takım şanslar sizinle olacak. Küçük şanslar kapınızda aslan burçları. İş hayatınızla ilgili sorumluluklarla yüzleşme zamanı ile beraber arkadaşlarla da bol sohbetli haberlerin geldiği bir döneme giriyorsunuz dedi. Sağlığınıza bu hafta çok ama çok dikkat edin. Sağlığınızla ilgili sorunlarınız varsa bunları göz ardı etmeyin. Sağlık problemlerinizi bir an önce kontrolünü sağlayarak kendinizi daha zinde hissederek maddi konularınızla ilgili artık adım atmanız gerekiyorsa biraz atın, o adımı atmaktan artık kaçınmayın dedi. Maddi konularınızla adım atmanız gereken durumlar varsa o adımı bu hafta atabileceğinizi söylüyorsunuz. Bu partnerinizle de bu hafta hiç beklemediğiniz bir yerde görüş sağlanacağını söyledi. Duygularınız ihtişamlarını açığa çıkartıyor. Sizin o duygularınız içinizdeki o ihtişamı açığa çıkardığını ve bir ara artık kendinize bir ara veriyor ve dinginliğinize tam zaman ayıracağınızı, kendinizin Artık kalbinizin bir ateşkese ihtiyacı var. Çok fazla fevri davranan aslanlar, o kalbinizin bir ateşkes ihtiyacı olduğunu bilmenizi isterim. Kendinizi gerçekleştiriyor ve cesaretinizi kanıtlayacağınız bir hafta söz konusu. Uzun vadeye odaklanmaya karar veriyorsunuz. Artık kısa vadeli odaklanmıyorsunuz. Uzun vadeli bu ilişkide, partnerinizle bu ilişkide uzun vadeli odaklanıp ve karar vereceksiniz dedi. Şimdi daha iyi yaşamak ve geleceğe özgürce bakabilmek için geçmişten kurtulacak olan aslan burçlarımız var. Çünkü şifalandığınız bir hafta içindesiniz dedi kartımız ve sizler arkadaşlar hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareketleneceksiniz. İçinde duygusal bir fırtına var ve bu duygusal fırtınalıklar hayatın sana sürekli işkence ettiğini düşünüyorsunuz. Artık canlı duygularla harekete geçeceksiniz. Her anda bilinçli olarak zevk almak istiyorsunuz. Huzurlu bir döneme girmek istiyorsunuz. Bu hafta evet huzurlu bir hafta olacak ve huzur sizin hayatınızda kalıcı olarak hayatınızda yer alıyor dedi kartımız. Ve son olarak bu durum, bir durum, yani bu içinde bu fırtınalı durum, ne gibi durumunuz, olayınız varsa, partner, kariyer, iş, para neyse arkadaşlar, bu durum sen onu değiştirene kadar tekrar tekrar kendini yeniliyor. Kariyerinizdeki bir odaklanamadığınız bir durumunuz varsa bunu siz kendinizi değiştirmezseniz bu hayatınızda tekrar tekrar yenileniyor. Partnerinizle de aynı arkadaşlar dedi kartlarımız. Yıldızların ışığı sizinle olsun aslanlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.